Yolda bulduğum dört yüz T L vardı. Bundan, e, daha önce de buluyordum. E, çocuklara kek alıp dağıtıyordum. Camilere dağıtıyordum. Bu sefer dört yüz liranın iki yüz lirasını fidan aldım. Düşen kişinin hayrına amacıyla, o kişinin düşürenin sadakası amacıyla fidan alıp böyle, e, dere kenarlarına dikeceğim. Allah nasip ederse büyüsün. Düşüren kişinin ebedi sadakası olsun inşallah. Böyle elma fidanı aldım, bu elma fidanı. Böyle dağların, e, derelerin genelde fidan alırsanız dere yataklarına, suluk alanlara dikmeye çalışın. Dağlara, boş alanlara diktiğinizde yazın on beş yirmi günde biz, e, bu fidan sulanmazsa kurur. Yani bir karış kökü var. Bu kök, e, iki sene üç sene boyunca uzayacak, bir iki metreyi bulacak. Dağlara, susuz alanlara fidan dikmeyin. Yani dikecekseniz de sulama imkanınız varsa dağlara fidan dikin. Bu elma fidanını böyle dere kenarının hemen, e, ufak dere kenarı, çok aşırı büyük de değil. Bunun kenarına diktim. Buranın yazın az da olsa olan nemiyle bu elma fidanı veya dikeceğiniz fidanlar büyür inşallah. Böyle biraz daha eşip buraya bu elma fidanını dikeceğim. Allah nasip ederse bizim de katkımız olsun inşallah. Düşüren kişinin hayrına, amacıyla bu elma veya diğer fidanlar büyüsün inşallah. Gelip geçene böyle yol kenarlarına dikiyorum. Gelip geçen kişilerin hayrına, sadakası şeyine böyle yemek nasip olur. Bize de yemek nasip olursa inşallah böyle güzel olur. Buraya dikelim. Elfa, elma fidanımızı buraya diktik. İnşallah meyvesini yemek de nasip olur. Böyle insan bilmeden para düşüren kişi böyle bilmeden hayır yapmış oldu.
İnşallah ahirette e, böyle defterleri, sevapları yazılırken düşürdüğü paranın böyle kendisine hayır olarak döndüğünü, devamlı ona hayır yazıldığını görür. Bizde de vesile olduğumuz için Rabbim inşallah bize de sevabından verir. Düşenin sadakası. Fidanımızı böyle diktik. Elma fidanımızı. İkinci fidanımı da diktim. Kayısı ağacı derenin kenarına. İnşallah biter, büyür. İki fidanı diktik. İki tane fidan daha var. Ee, biri e, vişne, birisi de sarı elma. Ee, daha dikeceğim inşallah. Üçüncü fidan, vişne fidanını da diktik. İnşallah bu da büyür. Dördüncü fidanı da diktim. Parayı düşüren kişinin hayrı sadakası olsun inşallah. Bugün on sekiz Şubat iki bin yirmi dört. İnşallah e, meyvesini de görmek nasip olur. Düşüren kişinin sadakası bu. Parayı dört yüz lira bulmuştum. Bunun iki yüz lirasıyla e, dört tane fidan aldım. Bunları diktim. iki yüz lirasında inşallah ya fidan alacağım ya da camiye atacağım. yirmi dört Şubat'ta e, Umre'ye gideceğim inşallah. O dört yüz liranın iki yüz lirasını da oraya atacağım inşallah. Böyle dağlara, insanlara, kuşlara nasip olsun, yemek nasip olsun. İşte uzun yıllar e, hayır olarak böyle inşallah arkamızdan yazılacak bir e, güzel bir iş. Hayvanlara, insanlara yemek nasip olur.